Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu'nun e, dönemin en iyi e, kadın oyuncusu e, Sıla Türkoğlu ödülü alarak yepyeni paylaşımları sizler için sundu arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz. Ödül töreninden yeni görüntüler, yeni paylaşımları büyük bir sabırsızlıkla beklediğimiz güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini, muhteşem paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Umarım sizler de hazırladığımız videoları izleyip kanalımıza destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı incelemede kalın.